Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe-Feynoord maçını yapıyoruz. Bugün yirmi iki sıfır sıfırda, yani saat akşam, hatta direkt gece diyeyim. Onda yayınlanacak, yayınlanacak değil hatta başlayacak, yani yayınlanacak, başlama, başlayacak. İki tarafında kadrolarını gösterdim. Ben, tabii ki Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyoruz. Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde. Ve bundan sonra Benfica maçı kazananı gelecek. Bu videoda rövanş yapsak mı ki? Yapmayalım ya. Diğer video zaten rövanş olacak. Neyse biz başlayalım. Szymański, En-Nesyri, İrfan, Fenerbahçe'miz hızlıca gol atma çabasında. Şimdi ilk maç Feyenoord'un evinde, ikinci maç zaten Fenerbahçe'mizin evinde. Ama oyunda illa ev sahibi biz olacağımız için şey oluyor. Ben şu an Kadıköy'de gibi oluyor ama Feyenoord şu an evin olarak sayılıyor şu an. Bu yaptığımız iş neyse. Şimdi En-Nesyri, Szymański. Szymański'yi tekrar En-Nesyri'ye güzel bir paslaşma olmadı. Antony, Antony, Antony. Şimdi En-Nesyri orada. Szymański, Fred, Oğuz Aydın, En-Nesyri, Szymański, İrfan Can, İrfan Can olmuyor. Ah bir olsaydı be. Şimdi bu arada Milan Skriniar orada. Milan Skriniar, Mert. Mert, Livakovic şimdi. Livakovic'in pası. İsmail. Arkadaşlar oyun aslında şu an güncellense bayağı iyi olacak. Duran Muran gerçek maç gibi ama şu an oyun güncel olmadığı için En-Nesyri falan oynuyor. Yani Duran falan oynamıyor. Zaten hepiniz biliyorsunuz dediğim anda Fred'in şutu dışarıya gitti. Şimdi kale vuruşu kullandılar. Oğuz orada. İsmail. Fred. Moder. Şimdi
Sete bagulho tem que ser assim. Sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho.
Şimdi arkadaşlar zaten güzel bir kontrol yapıp güzel bir gol attı. Burada bir verkaç yaptı İrfan'la. İrfan'ın pası, Szymański'nin harika kontrol şutu. Na bayağı beğendim. Hatta şutu tam doksana girdi. Tam çatala doğru bayağı güzel bir şuttu. Kalecinin de refleksiydi. Fenerbahçe'nin orada zaten Fenerbahçe'mizin golü hak ettiğini düşünüyorum. Şimdi sanki biz başlamışız gibi yine ataktayız. Haydi İrfan. İrfan'dan orta. Oğuz oradaydı.
Bu arada bildiğiniz gibi Feyenoord'un da teknik direktörü Van Persie. Van Persie de daha önceden arkadaşlar bildiğiniz gibi Fenerbahçe'de oynamıştı. Neyse. Şimdi Alex de Souza gibi, tabi Antalya maçı gibi yani. Şimdi Szymański, En-Nesyri, En-Nesyri İrfan. İrfan gidiyor, olmadı. Şimdi Skriniar orada. Skriniar ne yaptın Skriniar? Oğlum ben bunu on bir dakika falan mı yaptım dakikayı lan? Çok yavaş gidiyor. otuz dakika olacak video. Şimdi İrfan bir yanında, şimdi İrfan. Şimdi klasik çalımını attı.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
Gerçekten hayır abi, ben bunu Szymański'ye sayıyorum. Çünkü Oğuz gerçekten güzel bir şut vurmuş. Ben bunu Oğuz'a değil, ben bunu Szymański'ye sayıyorum. Szymański iki sıfır, iki tane gol attı. Oğuz'a vermiyorum ben o golü. Çalmış gibi oluyor. Bir de içeride dokundu sanırsam. Ama Oğuz'a yazıldı. Ben Szymański'ye yazılmasını istiyorum. Ben Szymański'ye gol yazıyorum. Szymański iki tane gol attı. iki sıfır. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ikinci yarıya geçtik. Evet. Feyenoord zaten direkt başladı. Şimdi biz de baskılı oynayarak rövanşı daha kolaya getirmeliyiz. Gerçek hayatta da böyle zaten avantajı almalıyız. İkinci maçta avantaj bizde. Kendi evimiz olduğu için, ama kaybedersek avantaj yine onlara geçiyor. Ama hem kazanıp hem de Kadıköy'e gidersek tabii ki hem kazandıktan sonra hem de Kadıköy'de çok büyük bir avantajımız oluyor. Şimdi dedik ve İrfan Can'ın hatası ama İsmail En-Nesyri'nin. Szymański bayağı beğendim. Zaten o yüzden Oğuz'a yazmadım golü yani. Geçtikten sonra dokunduğunu düşündüm. Hadi ona bıraktım abi. Yani gol çalmış gibi olur ona Oğuz'a verirsem.
Şimdi Djiku. Orada aradan pas Skriniar ne yapıyor?
Merhaba Mülayim abi. Ne haber amorti Kazım?
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela.
Şuttan gol attık. Bir de kendi kalecimiz ama. Abi o nasıl oldu ya? Kendi kalecimize nasıl beşikten gol atıyoruz? Skriniar. Arkadaşlar gerçek hayatta hiç yanmayacak bu oyunda. Oyuncu oyunda <laughs> ne yaptı öyle? Hiç yaşamadım ben bu olayı. Dediğim anda bir şut Allah. Neyse ki dışarıya. Neyse ki. Şimdi Şimdi Livakovic. Şimdi bir dakika. Tamam. Şimdi Livakovic kalesini kullandı ya. Oğlum ne yaptın ya? En-Nesyri orada. Abi. Abi. Kapat abi orayı. Kapat, koş Djiku. Djiku koş. Bak Skriniar. Skriniar orada dikkatli ol.
Brasil!
Çok güzel bir şekilde kurtardı o şut harikaydı. Livakovic'in kurtarışı harikaydı ve Oosterwolde'nin yani şeyi çok harikaydı. Neden? Refleksi bayağı iyiydi. Şimdi devam ediyoruz. yetmiş sekizinci dakika. En-Nesyri, Fred, Fred, İrfan. Şimdi İrfan. İrfan'la aldık. Gidiyoruz. İrfan. İrfan, İrfan, İrfan ve İrfan. Ama şimdi Mert orta geldi. En-Nesyri. Kaf, en kötü kafa vuruşunu yapıyor. Abi en kötü kafa vuruşunu yapıyor adam. Her zaman kafadan gol atıyor ya. bin dokuz yüz yedi pardon dokuz dakikada ne o? Hop En-Nesyri Oğuz. Şimdi abi.
Keşke pas vermeseydim mi? Yok. Oğuz offside'da, evet. Oğuz offside'daymış. İrfan'a pasımla bir alakası yok. İrfan zaten offside'da değil gerçi. Şimdi hop En-Nesyri hemen şuraya geç. En-Nesyri kapat abi adamı. Djiku. İsmail orada. Fred. Adama geri verdin direkt Fred. Adamın ayağına verdin Fred. Skriniar ne yapıyor? Abi hayır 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 hayır. Allah. Arkadaşlar son anda Mert çizgiden çıkarttı. doksanıncı dakikada son anda Mert çizgiden çıkardı. Şimdi doksan artı birdeyiz. doksan artı birdeyiz. İrfan Can'dan atak ama. İrfan yanma be. Abi hayır. Abi hayır. Oldu mu? Testo Taylan. Koş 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 koş. Olamaz. Uuu. Hayır abi. Hayır abi. Hayır. Ah, ah. Allah. Allah'ım. Arkadaşlar. Son dakikalarda ilk defa Fenerbahçe'ye. Arkadaşlar son dakikada ilk defa Fenerbahçe'nin bir şansı oldu. Hiç şansımız yok bildiğiniz gibi. İlk defa şansımız geldi. Ar- arkadaşlar doksanda adamların şutunu çizgiden çıkardık. Ve tam doksan artı dört verilmişti. Tam doksan artı beşte adamların şutu tam çizgiden direğe, sonra diğer direğe, sonra yine çizgiden diğer direğe ve ardından da Mert Müldür. Arkadaşlar bu maçta çok şanslıydık. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada yorumlara da Fenerbahçe-Feynoord maçı tahminlerinizi yazmayı unutmayın.
Through the wastelands, through the highways, and on.